Herkese selamlar, saatler olsun. Yeni bir saat önerileri videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle en ucuz saatlere bakacağız. 5000 liraya kadar olan benim kişisel olarak beğendiğim saatleri şöyle bir göz atacağız hep birlikte. Biliyorsunuz ben bu seriyi geçen yıl çekmeye başlamıştım ve o günden bugüne dolar kurundaki artış sebebiyle artık saatlerin TL bazındaki fiyatları değişir oldu ve yeni modeller de eklendi. Geçen yıldan bu yıla çıkan modeller de oldu ya da fiyatı inen modeller oldu çeşitli kampanyalar sebebiyle. Bu yüzden hem listeyi güncellemek hem de fiyatları güncellemek için böyle bir video çekme kararı aldım sizden gelen talepler doğrultusunda. Sizden gelen bir diğer talep de bu saat önerileri videolarında fiyat konuşurken TL değil dolar konuşmamdı. Çünkü TL sabit olmadığı için arkadaşlar sürekli dediler ki Türk lirası bazında yapma bunu, uzun soluklu olmaz. Haklılardı. O yüzden şöyle diyebiliriz. Bugün sizlerle 20 dolar ile 150 dolar bandındaki saatlere bakacağız. Hatta belki biraz daha az 150 dolardan şöyle bir baktığımız zaman. Hepsi 150 doların altında saatler. En pahalısı bile çok çok bütçeyi yormayacak saatler diyerek şöyle bir giriş yapalım. İlk saatimizle başlayalım. Evet, ilk saatimiz tabii ki bir Casio. Bu fiyat bandında zaten başka bir saat bulunamazdı diyebilirim bu kalitede. Saatin fiyatı 700 ila 900 lira arasında değişiyor çeşitli sitelerde. Artık en ucuzunu en güvenilir yerden siz seçebilirsiniz. Bir F91 var karşımızda. 9ADF şeklinde giden bir modeli bu. Altın renkli gözüken bir kasası var saatin. F91'i çok fazla anlatmaya gerek yok. Efsane bir saat ve bu fiyat bandına yaklaşık yani bir kebap, belki bir içecek, bir de küçük tatlı parasına bir saat alabiliyoruz. Hatta bazı yerlerde bir kebap bile yemeyebiliriz 650-700 lira bandında. Evet, bu saat uzun ömürlü, asker saati diye de bilinen, çokça renk çeşidi olan, yani mavisi, sarısı, yeşili, gümüş rengi, en klasik olan siyah rengi, altın rengi gibi ki yeni yazlık serilerini de çıkardılar. Çok fazla renk çeşidi olan, ucuz, kaybolsa, kırılsa, parçalansa çok da üzmeyecek, bütçenizi yormayacak ama yine de kaliteli, güzel bir saat var. Pilini değiştire değiştire belki 10 yıllarca kullanılabilecek, temiz kullanılırsa bir saat bu. İkonik bir tasarım, harika bir saat olduğunu düşünüyorum. Ve küçük bir saat olmasına rağmen çoğu bilekte yine de güzel duruyor. Bir göz aşinalığı da olduğu için insanlar da bu modele yönelik herkes de bu saati tanıyor. O yüzden çok da yadırganmıyor ne kadar küçük de olsa diye düşünüyorum. Çok sevdiğim bir saatti. İkinci saat ile devam edelim.
İkinci saatimiz yine bir Casio. G-Shock'lara benzer bir tasarımı var. Bu saatin biliyorsunuz AE1000W1BVDF modeli var. Karşımızda 1150 liraya bir World Timer alıyoruz. Casio'nun böyle bir serisi bu. Dünya saatlerini de gösterebilen bir saat. Çok güzel bir tasarım olduğunu düşünüyorum ben bu saatin. Biraz da büyükçe bir saat. Baktığınız zaman elbette ki plastik kasa ancak yanları çelik renginde olduğu için gümüşe de benziyor ve biraz da büyük saat sevenler için bence iyi bir seçenektir diye düşünüyorum. Çok fazla özelliği var zaten Casio dijital saatlerin alarmı, kronometresi, geri sayımı vesairesi, bunları biliyorsunuz ve farklı zaman dilimlerinde tutabiliyor olması bu saatin ve bunu 1500 liralara yapabiliyor olması bence harika bir şey. <clears throat> Biliyorsunuz mekanik saatlerde bir GMT saat aldığınız zaman bugün en kötü 20.000 liralardan başlıyor GMT saatler. Ancak Casio bunu 1500 liralık dijital saatine koyabiliyor. Yani farklı zaman dilimlerinde tutabiliyorsunuz ve bence görünüşü de çok güzel. Geçelim görünüşü bir başka güzel saate. Bu sefer çelik bilezikli ve çelik görünümlü bir krom kaplamalı Casio ile karşınızdayız. Bu saat A178W diye geçiyor ve A168'in abisi gibi benim gördüğüm kadarıyla, yani tasarım olarak çok çok benzerlik içeriyorlar. Bilezik zaten aynı ancak burada biraz daha yukarı doğru esnetilmiş, biraz daha kare formuna getirilmiş bir saat var. Yani bileğinizde biraz daha yer kaplasın istiyorsanız A168, o zaman A178'i seçebilirsiniz. Ve bu saat benim gördüğüm kadarıyla resmi distribütöründe bile 999 TL, yani 1000 TL altına alınabilecek bana göre muazzam bir saat. On yıllarca yine aynı şekilde eğer temiz bakılırsa kullanılabilecek bir saat olduğunu düşünüyorum. Yine bütün o dijital Casio'ların özellikleri bu saatte de mevcut ve tasarımını da seviyorsanız neden olmasın diyelim. Geçelim dördüncü saatimize. Bu da bir A168, az önceki saatten biraz daha kompakt bir şey arıyorsanız A168 WER2ADF modeli çok çok iyi bir seçenek. 1100 lira gibi bir fiyatı var yine resmi satıcılarda ve tam yazlık bir saat, yani o çiyandan maviye doğru degrade bir geçiş var görüyorsunuz saatin kadranında. Çok güzel gözüktüğünü düşünüyorum. Klasik A168 var bende mesela. O fazla klasik duruyor. Bu tam yazlık, böyle yazları takmalık, renkli, mavinin tonları da deniz, tatil vesaire gibi, gökyüzü gibi şeyleri çağrıştırıyor bana. Çok iyi bir saat olduğunu düşünüyorum. Bunlar bu fiyat bandına gerçekten de yenilmez saatler. 1100 liraya yemede yanında yat bir saat bizleri karşılıyor burada. Düşünülebilir.
Geçtim bu sefer ilk G-Shock'a DW5600UE, kanalımda incelemesi de olan, benim de çok severek kullandığım, hatta takmaya başladığımdan beri saat rotasyonunda en çok taktığım saat diyebilirim G-Shock için ben. Yani sanıyorum bir 5 aydır falan bu saat benim elimde ve 5 aydır işte 150 gün varsa ben bu 150 günün şura bura 70-80 gününü bu saati takarak geçirmişimdir diyebilirim. Yani ilginç bir şekilde bir bağ oluştu bu saatle benim aramda. Çünkü her şeyle gittiği için yani çok fazla düşünmeme gerek kalmıyor. Tişörtle de güzel gidiyor bu saat. Efendim ceketle de güzel gidiyor baktığınız zaman. Gömlekle bile yakışabiliyor zaman zaman. Çok çok resmi giyinmediğiniz müddetçe böyle kravat, takım elbise vesaire, kundura gibi her kombine gidebilecek bir saat, çok fazla düşünmüyorsunuz. Bu saatin bu yönünü çok seviyorum. Yani çok versatil denilen saatlerden biri. Ve bir G-Shock çok dayanıklı, çok kaliteli. Kanalımda incelemesi var. Detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Bu saatin 4000 lira bandında muazzam bir saat olduğunu düşünüyorum yine ben. Çok çok iyi bir saat, çok kaliteli. Devam edelim bir diğer Casio'ya. Evet, Casio Casio gidiyoruz çünkü bu fiyat bandının altında gerçekten de çok iyi saatleri var Casio'nun ve ucuz bir marka olduğu için bizlere birçok seçenek sunuyorlar. Ben de yani marka, model fark etmeksizin beğendiğim, kaliteli olduğunu düşündüğüm saatleri koydum. Farklı markalarda var, merak etmeyin. İlk Edifice ile karşınızdayım. Bu Edifice'in bir özelliği var. O da güneş enerjisi ile çalışıyor olması ve 4500-5000 lira bandına ben bu saatten çokça gördüm. Çelik kasa var bu saatte. Kırmızı kadran çok yakışıyor bence bu saate. Saatte kronometre özelliği var. Güneş enerjisiyle çalışıyor olması en az 10 yıl, 12 yıl kadar hiçbir şekilde batarya yani pil problemi yaşamayacağınız anlama geliyor. 10-12 sene sonra o güneş pillerini bir hücre değişimi oluyor orada. Birazcık maliyetli onlar. Yani normal pil atıyorum internetten aldığınızda 70-80 liraysa o piller 200 lira bandındadır. Ya da bir saatçiye götürüp değiştirseniz normal pili 200 liraya değiştiriyorlarsa o pili efendim 700 liraya falan değiştirebilirler büyük ihtimalle. Ama 10-12 senede bir bu maliyeti var. Yani ayda 3-5 liralara geliyor baktığınız zaman şöyle bir. Ve güneş enerjisiyle çalışıyor olması havalı bir özellik bence. Yani saati aldım ya bunun pili ne zaman değişecek vesaire, durdu mu bitti mi falan böyle dertleriniz olmadan analog bir saat kullanıyor olacaksınız. Ve kronometre özelliği olmasına rağmen de 10-12 yıl boyunca pil derdinizin hiçbir şekilde olmayacak olması bence harika bir özellik bu fiyat bandına. Saatte deri entegre bir kordon var. Keşke entegre olmasaydı o kordon. Yani bu saatin 2-3 sene sonra o kordonu değişmek zorunda kalacaktır. O zaman yenisini ya da yedeğini bulmanız gerekebilir kordonun. Ama işte gülü seven dikenine katlanır deyip belki bu saati de tercih edebilirsiniz. Çok yakışıklı olduğunu düşündüğüm bir saat çünkü.
Saatin modelini de söylemeden geçmeyelim. EQS 950 BL 5AVUDF bu saatin modeli, böyle uzunca bir modeli var. Bir kırmızı Casio'dan diğer kırmızımsı Casio'ya geçelim isterseniz. Bu da bir G-Shock GA-B001G1ADR modeli. 3500-4000 lira bandına ben bu saatten gördüm. Kırmızı indisler, kırmızı G-Shock yazısı ve kırmızıyı aşağılarda ve yukarıda görüyorsunuz kasa bağlantı noktasında çağrıştıran birçok aksan var saatte. Çeşitli indislerde ve kadranın diğer noktalarında aynı şekilde akrep yelkovanda kırmızının tonları kullanılmış ve şeffaf bir kasayla şeffaf bir kordonla geliyor gördüğünüz üzere. Oldukça sportif, agresif, maskülen ve güçlü bir saat. Yani ben buradayım diyen bir saat ve G-Shock olmasının tüm o güzel özelliklerini de tabii ki taşıyor. Ben açıkçası şeffaf saatleri çok sevmiyorum. Şeffaf silikon kordonları biraz sararma yapıyorlar bildiğiniz üzere. Ama burada çeşitli renkler de kullanıldığı için belki o sararmanın da önüne geçilebilir ve çok çok sık her gün kullanılmadığı müddetçe o sarılaşma işi de biraz biraz yavaşlayacaktır diye düşünüyorum. Gerçi sararsa da hani saatin biraz böyle patina alması gibi düşünülebilir. Tabii ki aynı şey değil ama öyle düşünülebilir, bir iz olabilir yani. Güzel olarak düşündüğüm, benim çok yakışıklı bulduğum saatlerden biri bu. Biraz böyle agresif ve dediğim gibi çok çok cesur bir saat. Cesur saat takmak isteyenler için iyi bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Geçtim bir Lorus'a bu sefer. RXN27DX5 modeline 2700 lira gibi bir fiyat bandına sahip bu saat. Bana göre bir doğum gününde ucuz bir saat arıyorsanız sevdiklerinizi almak için ve çelik kasası olsun, hani birçok Casio gibi plastik kasayla gelmesin diyorsanız ve analog olsun, sade şık olsun diyorsanız harika bir dress watch olduğunu düşünüyorum. Yani şu ana kadar tanıttığım saatler bu zamana kadar şu video içerisinde hep sportif saatlerdi. Bu ilk klasik saat içlerindeki gördüğünüz üzere hem analog oluşuyla hem de deri kordonla gelişi, efendim polisajlı bir kasa, çelik kasayla geliyor olmasıyla. Lorus bildiğiniz gibi Seiko'nun bir alt markası ve oldukça kaliteli saatler üretiyorlar ve 2700 lira gibi bir fiyata Seiko ailesinden bir saat alıyor olmak bence harika bir şey. Gerçekten 50 metre su geçirmezliği var. Su geçirmezlik derdiniz de yok yani saatle. Bana göre iyi bir seçenek bu fiyat bandına. Geldim bir Nacar'a. Nacar bildiğiniz gibi yerli bir marka. Dress Watch'tan başladık. Dress Watch'ta devam edelim istiyorum. Nacar NC17 29 30 360 ABM modeli var karşımızda. Hasır kordonla geliyor. Çelik kordon, çelik kasa, siyah kadran. Kadrandaki o boyutu da seviyorum. Biraz da küçükçe bir saat olduğu için tam bir dress watch denilebilir. Takım elbiseyle harika gidebileceğini düşündüğüm bir saat. Takvim de var aşağıda gördüğünüz gibi. Saniye kolu yok. Dress watch'larda saniye kolu olmaması bence güzel bir özellik. Yani sade, şık, zarif gösteriyor saati.
Ve saatin fiyatı da 3500-4000 lira bandında olduğu için bence yerli markalara da yönelilebilir. Gerçekten de güzel bir saat. Devam edelim bir diğer G-Shock görünümlü ucuz muadil saate, yine Casio tarafından üretilmiş görüntüsüyle bu bir G-Shock dedirtecek ama üstüne baktığımızda aslında G-Shock olmadığını anladığımız bir model. W219HD1AVDF modeli 2000-2500 lira bandına bu saat bulunabiliyor. Çelik kasa, çelik kordon şeklinde bir görünümü var. Ancak tabii ki burada sadece bilezik metal ve çelik midir açıkçası çok da emin değilim. Yani belki alaşım olabilir ancak kasa kesinlikle çelik değil. Ya zaten bu fiyat bandına da bunu çok beklememek gerekiyor. G-Shock görünümlü güzel bir saat olduğunu düşünüyorum. Yani ucuz yollu bir G-Shock alayım diyorsanız ki bu kasa tipinde çelik kasa, çelik kordonlu Casio'lar yanlışım yoksa 17-18 binden başlıyorken onun 8'de biri 9'da biri fiyatına böyle bir saati alabiliyor olmak bence çok çok iyi. Saat şöyle bir baktığınız zaman gerçekten de zamansız bir tasarıma sahip ve çok çok eski saatler, eski saat tasarım dillerinden biri Casio için. Bence iyi bir seçenek. O Casio'dan bir diğer Casio'ya atlayacağız. AQ230A 7AMQ YDF modeli var karşımızda. Hem klasik hem de dijital oluşuyla sportif gibi gözüken, hem dijital hem analog güzel bir saat bu. Biliyorsunuz zaten bu saat tasarımını. Bana göre bu saat biraz yaş ortalaması yüksek kişilere hitap ediyor. Yani tam böyle bir amca saati gibi, baba saati gibi gözüküyor. 40-45 yaş üstü için bence harika saatlerden biri. Onlar da çok seviyorlar bu saatleri. Aslında ben de çok seviyorum. Baktığınız zaman 2000-2200 lira gibi fiyatlara ben bu saati gördüm. Gümüş kadran, gümüş görünümlü kasa, yine krom kaplama ve çelik bilezikle geliyor bu saat. Yani bana göre yine zamansız ikonik saatlerden biri, kesinlikle tercih edilebilir. Hem dijital hem analog oluşu da ilginç duran güzel bir tasarım dili diye düşünüyorum. Devam ettim bir diğer Nacar'a. Nacar NC21 2947 40 ALM modeli var karşımızda. Mavi kadran, güzel de bir renk tonu bence, güzel seçilmiş bir mavi. 3300 lira bandına çelik kasalı, çelik bilezikli bir saat alıyoruz. Ve takvim var gördüğünüz gibi, ayın gününü de görebiliyoruz. Su geçirmezliği var saatin. Çok çok iyi bir model olduğunu düşünüyorum ben bu fiyat bandına. 3000 liralara gayet güzel gözüken, şık gözüken bir saat alacağım. Kuars tabii ki. Tabii ki şu ana kadar saydığım saatlerin hepsi kuars. Bu saatlere, özür diliyorum, bu fiyatlara zaten otomatik saat kesinlikle yok. Güvenilir satıcılardan bulamazsınız. Çinli markalardan belki, onlar da artık ülkemize gelmiyor.
Ama bu saatin tasarımıyla gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Boyutuyla da çok büyük olmamasıyla da benim oldukça hoşuma giden bir saat. Presajlara çok benzetiyorum ben bu saati. Yani ucuz yollu bir presaj gibi düşünülebilir. Nacar da yerli bir marka ancak güvenilir, kaliteli saatler olan bir marka. Bence şöyle bir aklınızda bulunmasında fayda var. Geldim ilk Pulsar saate bu videodaki. Pulsar PT367X saati. Bu saat kronometre özelliği olan bir saat, gördüğünüz üzere 2500 lira bandına ben bu saati gördüm. Çelik kasa, çelik bilezik, çok güzel bir mavi tonunda bu saat ve biraz da büyükçe bir saat. Yanlışım yoksa 43 milimetre gibi bir kasa çapı var saatin. Ve bana göre 2500 liraya alınabilecek en güzel saatlerden biri. Yani bu listenin benim favorilerim arasında olan bir saat. Biraz da büyükçe oluşuyla büyük saat sevenler için bence iyi bir seçenek. Pulsar da yine Lorus gibi Seiko'nun ailesine ait bir saat. Yine alt markalarından biri ve sportif saatleriyle meşhurdur Pulsarlar. Şöyle söyleyeyim, bunların uzun ömürlülük manasında da hiçbir eksik kalır yanı yok. Benim 2013'ten beri kullandığım bir Pulsar saat var mesela. Şu an bir bakıma ihtiyacı var ama 12-13 yıl kadar zamanın testine dayanabilmiş, birçok badireler atlatmış bir saat olarak Pulsarlara benim güvenim tam. Bu anlamda yakışıklı bir saatte olduğunu düşünüyorum. Çok fazla oynak da değil, yani çok fazla renk kullanılmadığı için hem ciddi duruyor, hem sportif duruyor, hem şık duruyor bana kalırsa. İyi bir seçenek. Bu fiyat bandına da inanılmaz bir seçenek. Yani 2500 liraya böyle bir saat alıyor olmak bile bence bu ekonomide mucize. Devam ettim bir diğer Pulsar'a. Bu sefer güneş enerjisiyle çalışan biraz daha cesur bir saat var karşımızda. Kırmızı çerçevesi olan bir kadranıyla kırmızı ve siyah sportif duran, yine motor sporlarını bizlere anımsatan o tasarımıyla, o kordonuyla saat çok çok güzel bir saat ve yukarıda o sarı aksamları da görüyorsunuz. Yani hem yukarıdaki butonda hem de saniye kolunda ve kadranın sol tarafındaki bulunan kısımda sarı aksam, sarı, kırmızı ve siyah renklerinin çok güzel bir uyumu var burada. Güzel duran, yakışıklı gözüken bir saat. Çelik kasa tabii ki. Siyah kaplama var üzerinde. Güneş enerjisiyle çalışıyor. Kronometre özelliği var. Fiyatını tahmin edin. 5000 lira bandına bu saat bulunabiliyor. Bence harika ve büyük de bir saat gerçekten. 43-44 milimetre gibi bir kasa çapı var. Yine siz kontrol edersiniz. Ve hem büyük saat hem sportif saat sevenler için harika. Ben bunu şöyle düşünüyorum mesela bu saati. Motosiklet süren birinin takacağı bir saat bu. Hani hem büyük gözüküyor hem de biraz motor sporlarını da andırdığı için havalı duran, şık duran bir saat. Ya da kırmızı, siyah vesaire bir arabanız varsa, biraz da sportifse, özellikle genç yaşlardaysanız da dikkatinizi çekebilir. Benim çok beğendiğim saatlerden biri.
Devam ediyorum. Bir diğer Lorus saati bu sefer yine Seiko ailesinden. Bu fiyat bandında safir camı olan tek saat benim görebildiğim kadarıyla 3800 lira gibi bir fiyatı var bu saatin. Saatin kodu RH943NX9. Tam bir presaj muadili diye düşünebiliriz bu saati. Yani bende de bulunan, kanalımda incelemesi olan bir Seiko Presage var. Onun gibi tıpkı akrebi yelkovanı, saniye kolu mavi ve safir camla korunuyor. Presajda olmayan bir özellik bu. Tabii ki kuars ancak takvimi de var. Yani çelik bilezik, çelik kordonla geliyor. Bence bu fiyat bandına harika bir seçenek ve safir camlı oluşu da uzun süreli kullanım için bence ideal. Şık gözüken, olduğundan daha pahalı gözüken bir saat. Yani bu saati taktığınızda dışarıdan bakan bir kişi bu saate kesinlikle 3800 lira vesaire demeyecektir. En az 10-15 bin liralık bir saat gibi gözüktüğünü söylüyorum. Geldik son iki saatimize efendim. Şu ana kadar önerdiğim saatleri beğendiyseniz, videoyu da aynı şekilde beğendiyseniz bir like atmayı, kanala abone olmayı düşünürseniz sevinirim. Son 2 saatle kapatacağız. Karşımızda kanalımda da incelemesi bulunan bir Swatch var. Mono Black isimli SO29B704 koduyla üretilen bu saat 3500 lira bandına resmi satıcılarda bile bulunabilecek bir saat. Elbette akrilik camla geliyor saat, plastik kasa, plastik kordon. Ancak Swatch'lar uzun ömürlülükleriyle bilinen saatler. Yani plastik deyip geçmemek lazım gerçekten de. Ve kordonun da plastik oluşu aslında uzun ömürlü olacağına bir işarettir. Saatin camının çizilmesiyle ilgili çok fazla hani dönüt alıyorum ben, Swatch'ların camları çiziliyor vesaire gibi. Evet sevgili izleyiciler, akrilik cam çizilir ancak çok kolay bir şekilde polisajlanabiliyor. Çok kolay bir şekilde onların özel aletleri var. Fırçalayıp geçiyorlar ve tertemiz saat çıkıyor 15 dakika içerisinde herhangi bir Swatch bayine gittiğinizde. Bu anlamda gayet iyi ki yani saat tuz buz olsa bile, camı kırılsa bile yenisini taktırmak çok çok ucuz. Mineral ya da safir bir saate göre binlerce lira vermiyorsunuz. Birkaç yüz liraya bu işi halledebiliyorsunuz. Ve bana göre bu fiyat bandına harika gözüken saatlerden biri. Yani 3500 lira bandına, kanalımda incelemesi de var detaylı bir şekilde. Çok çok iyi bir saat olduğunu düşünüyorum ben bunun. Geçelim bir diğer Swatch'a ve orada bitirelim. Swatch SUS B420 modeli var karşımızda. 5000 lira bu fiyat bandını zorlayan videonun en pahalı saatlerinden biri. Ancak yine de çok çok ucuz. Yani baktığım zaman 5000 lira bugün kaç dolar yapıyor? 125 dolar mı? 130 dolar mı? Yani 130 dolara ne alabiliyorum? Gördüğünüz üzere çok şık bir saat ve büyük saat severler için, sportif saat severler için bence harika bir seçenek.
Saatte kronometre özelliği var. Beyaz bezel, beyaz alt kadranlar ve beyaz ve siyahın güzel bir uyumu bence çok çok şık gözüküyor bu anlamda saat ve kronometre kolunun turuncu oluşuyla da biraz renk katılmış saate. Özellikle büyük saat severler için ve biraz da sportif dursun, çok da ucuz gözükmesin, biraz da fonksiyonu olsun diyorsanız saatin bence çok çok iyi bir seçenek. Şık durduğunu düşündüğüm bir saat. Evet efendim, bugünkü videomuzda yaklaşık 17 adet saat değerlendirdik. 17 tane saat önerdim sizlere. 20 ile 130 dolar bandında bence bu saatler harika saatler gerçekten. Hiçbiri alındığında insanı üzmeyecek, uzun ömürlü kullanılabilecek kaliteli saatler. Elbette çok fazla saat eklenebilirdi buraya ancak video çok uzun olmasın diye ben inceleyip sık dokuyarak sizlere bunları sundum bugün. Elimden geldiğince farklı markaları da göstermeye çalıştım. Swatch, Pulsar, Nacar, Casio, Lorus gibi modellere değindik ve bunların hepsi saat markaları, kaliteli üreticiler olduğu için gönlüm rahat gerçekten de. Burada videoyu tamamlıyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.